Türker Akıncı, Kürşadberkkan, HAARP ve Bilinmeyenler. HAARP, ABD tarafından iyonosferin özelliklerini ve davranışlarını araştırmak üzere Alaska'da sürdürülen bir projedir. Ve mucidi ise gizemli bilim adamı Nikola Tesla'dır. HAARP projesi ABD tarafından ortaya konulan projeler arasında en tartışmalılarından biridir. Çünkü iklim kontrol, yapay deprem ve zihin kontrol silahı olarak kullanılabileceğine dair önemli iddialar ortaya atılmıştır. Türkiye'deki 17 Ağustos Gölcük ve 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinden Japonya'daki tsunami'ye varana dek HAARP'ın izlerinin olup olmadığı tartışılmıştır. Derin Dünya Devleti'nin gizemli örgütü Illuminati acaba HAARP'ı kullanarak yapay deprem ve tsunamiler oluşturmak suretiyle nüfusları azaltmayı hedefliyor olabilir miydi? Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Dışişleri Bakanı Rice, 22 ülkenin sınırları değişecek derken acaba Orta Doğu'da süren savaşlar süresince bölünen veya etkisizleştirilen ülkelere HAARP vasıtasıyla uygulanan zihin kontrol Telegram operasyonunun başladığını mı duyurdu? Tanrı'nın ilahi sistemine karşı çıkan şeytan acaba iklimlere müdahale etme yetkisine sahip Mikail aleyhisselam meleğine karşılık Deccal'in Mikail'i olarak HAARP'ı mı kullanıyordu? Kur'an'da hangi surede HAARP silahına işaret vardı ve 3. Dünya Savaşı Armageddon'a giden süreçte HAARP'ın etkisi ne olacaktı?